Bugün sizlere ikinci elde alınmaması gereken iki araç modelinden bahsediyorum. Kısa, net ve herkesin işine yarayacak bilgiler gelsin. 1. Fiat Punto 1.3 Multijet. Punto aslında yakıt konusunda çok sevilen bir araç ama kronik direksiyon arızası, elektriksel hatalar ve kaporta ince olduğu için ufak bir darbede bile yüksek masraf çıkarabiliyor. Usta bulması kolay değil, parça fiyatları da son dönemde ciddi şekilde arttı. Bu yüzden uzak durmanızda fayda var. İkinci Renault Fluence 1.5 DZE yüksek kilometreliler. Fluence konforlu ve geniş bir araç ama 250 bin kilometreyi geçmiş DZE motorlarda enjektör, turbo ve EGR sistemi masrafı çok sık çıkıyor. Bu masrafların her biri tek başına aracın değerinin ciddi bir kısmına denk geliyor. Bu yüzden özellikle yüksek kilometrelilerden uzak durun. Kısacası ikinci elde görünüşüne aldanmayın. Masrafı az, geçmişi temiz araç her zaman daha iyidir. Devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın.